Göbeklitepe. Tarımın doğduğu bereketli hilal olarak isimlendirilen bölgede, Fırat ve Dicle nehirlerinin suladığı Mezopotamya, tarihteki ilk kentlerin, yazının ve devletlerin ortaya çıktığı alan olarak kabul edilmektedir. Bugüne kadar elde edilen bilgiler ışığında avcı toplayıcıların tohumları kültüre alarak yerleşik hayata geçtiği, bunun sonucunda da ilk kentlerin ve devletlerin ortaya çıktığı düşünülmekteydi. Ancak Şanlıurfa'da bin dokuz yüz doksan beş yılında başlatılan bir dizi kazı çalışması, tüm bu teorileri yıkarak uygarlık tarihine dair bildiğimiz her şeyi alt üst etti. Göbeklitepe ören yerinde sürdürülen kazılar beklenmedik keşiflere sahne oldu. Avcı toplayıcı olarak yaşamını sürdüren insanın inanç dünyasını yansıtan figürlerle zenginleştirilmiş taş yapılar, Göbekli Tepe'yi arkeoloji tarihinin en önemli keşiflerinden biri yaptı. Kazılar sonucunda altı tanesi ortaya çıkartılan yaklaşık yirmi oval yapının ortasında iki adet T biçimli devasa sütun bulunmaktadır. Yapıların iç duvarlarında da daha küçük sütunlar yer almaktadır. Bu sütunların üzerine tilki, aslan, yaban domuzu, yaban eşeği, yaban öküzü, örümcek, yılan, turna, ördek, kelaynak gibi hayvanların kabartmaları işlenmiştir. Sütunların üzerinde ayrıca göbek hizasında bağlanmış el ve kol tasvirleri bulunmaktadır. Bu kompozisyonun bir öykü, bir anlatım ya da bir mesaj ifade ettiği düşünülmektedir. Dünya üzerindeki ilk kentlerin kurulmasından dört bin yıl önce, milattan önce on bin yıl civarında inşa edildiği düşünülen Göbeklitepe, dünyanın en eski yapısı olma özelliğini taşıyor. Göbeklitepe inşa edildiğinde dünya hala taş çağını yaşıyordu. İnsanlar avcı toplayıcıydı ve kullanılan en modern alet cilalı taştı.
Bugünkü evcil hayvanlarımızdan sadece köpek evcilleştirilmiş, tohumları seçme, kültüre alma ve tarım yapmaysa çok yeni başlamıştı. Büyük bir organizasyon ve hayal gücünün eseri olan Göbeklitepe, birçok anlamda tarihin sıfır noktasını oluşturmaktadır. İnşa edildiği dönemde hiçbir madeni alet olmadığından, büyük taş bloklarının daha sert olan cilalı taşlarla işlenerek yapıldığı düşünülmektedir. Göbekli Tepe'nin konumu, tarihlendirilmesi ve yapılarının büyüklüğüyle tarih öncesi dönem için bir tapınma alanı olduğu anlaşılmıştır. Bölgenin kutsal olarak kabul edilmesi ve üzerinin insanlar tarafından kapatıldığının ortaya çıkması, günümüze kadar bozulmadan gelebilmesini açıklamaktadır. Yine bölgede yapılan araştırmalar ve elde edilen bulgular doğrultusunda temel kültür bitkisi buğdayın ilk olarak Göbeklitepe eteklerinde yetiştirildiği düşünülmektedir. Şanlıurfa ve çevresinde Göbeklitepe benzeri yaklaşık on tane daha bölge tespit edilmiştir. Neolitik çağa ait bu alanlarda da çeşitli arkeolojik çalışmalar yürütülmeye başlanmıştır. Bölgeden çıkartılan çeşitli eserler Şanlıurfa Müzesi'nde sergilenmektedir. Yapılan araştırmalar ve elde edilen bilgiler doğrultusunda tarihin sıfır noktası olarak adlandırılan Göbeklitepe, uygarlık tarihini yeniden yazıyor. Tarih öncesi insanın yaşamına ışık tutarak tüm insanlığın ortak mirası kabul edilen Göbeklitepe, tarihe tanık olmak isteyen herkesi bekliyor.